Dostlar, hepiniz Kripto Tefo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dogecoin incelemesi yapacağız. Şu an Dogecoin on üç buçuk centten fiyatlanma görmekte. Dibin dibin dediğim nokta ve Shiba Coin'de üç tane ekleme noktası bırakmıştım. Dogecoin'de iki tane bıraktım. on iki altmış yedi ve on bir altmış iki bu noktaların biraz da altına düştüm. Evet, düştü on sente kadar. on buçuk sente kadar da düşüş gösterdi. Hatta ne zamanmış? yirmi iki Şubat iki bin yirmi iki zamanı. Nerelerdeymiş? Buralarda. Şimdi dostlar, Elon Musk yine formunda, yine bir gündem yarattı Dogecoin ile ilgili. Yani geçen sene Elon Musk sayesinde çok pump geldi Doge'a ve sekiz Mayıs'ta bir sıkıntı oluşabileceğinden şahsen bahsettim. Videoda kanalda duruyor. dört Mayıs iki bin yirmi bir tarihli videomuz. Ve o sıkıntıyı da yaşadı insanların çoğu maalesef. Şu anda grafikle ilgili şunu söyleyebilirim. E, E M A'lara baktığım zaman hala daha düşüşün devam ettiğini, fakat yüz saatlik hareketli ortalamanın üstünde Dogecoin ama herhangi bir kesişim gelmedi. Yani yeşil olan E M A'mız elli saatlik hareketli ortalamamız bu şekilde, şöyle gösterebilirim. Kırmızının üstüne, kırmızının en altta, sarının da orta vaziyette olması, kesişimin böyle gitmesi lazım dostlar. Onu söyleyebilirim. Ekstra olarak on dört sentte bir direncimiz var on dört kırkta ama bunların zamanla kırılabileceğini, Dogecoin'in sessizliğini koruduğunu söyleyebilirim. Şu anlık Binance'daki işlem hacmi yirmi dört saatlik yüz on yedi milyon dolar. Dogecoin'de biz milyarları da gördük. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi bu haberin detaylarına geçelim. Elon Musk yine formunda. Bu haber yeni bir haber, öğleden sonra olan bir haber. Biden'ın tweet'i Dogecoin'e uzandı. <clears throat> A B D Başkanı Joe Biden Twitter hesabından paylaşılan gönderide Ford ve G M'nin A B D'de yeni elektrikli araç yatırımları paylaşıldı. Ford'un on bir milyar dolarlık yatırım ile ülke çapında on bir bin yeni iş istihdamına, G M'nin ise yedi milyarlık dolarlık yatırım ile ülkede dört bin yeni iş istihdamına yol açtığını paylaşıldığı gönderiye Musk yanıt verdi. Musk, Biden'ın Twitter hesabını paylaşan kişiye yönelik verdiği yanıtta Tesla'nın A B D'de elliden elli binden fazla iş imkanı oluşturduğunu ve G M ile Ford'un toplam yatırımlarının iki katından fazla yatırım yaptığını aktardı. Musk'ın bu yorumuna ise anında Dogecoin yatırımcılarından esprili yanıtlar geldi. Bir kullanıcı tarafından paylaşılan ve Twitter'da yeni olan işletmelerin Dogecoin yatırımcılarının baskısına maruz kalmasını gösteren meme Musk'ın da dikkatini çekti. Bakın.
Elon Musk tam olarak bu tweetin altına yaptığı yorumda direkt olarak McDonald's'ı etiketledi. Musk kısa süre önce McDonald's'ın Doge kabul etmesini talep etmiş ve McDonald's ekibi bunu esprili bir şekilde geri çevirmişti. Dogecoin ise bu tweette e, Türk saati ile dokuz on itibariyle sadece yüzde bir bile etmeyen bir yükseliş elde ederek yanıt verdi. Dediğimiz gibi dostlar, etkisini kaybetmiş durumda. Elon Musk'la Dogecoin üzerinde herhangi bir etkisi olmamakta. Dünyanın en büyük sinema devi A M C grubun Doge ve Shiba kabul etme e, aşaması da var. on dokuz Mart sanırım. Bakalım dostlar. E, sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Doge severler, Dogecoin'le kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.